Esselamu Aleyküm değerli Türkistan T V izleyicileri. Son dakika programımızda yine sizlerle beraberiz. Elimize ulaşan bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir videomuz var, onun üzerine e, konuşalım. Hemen videoyu bir izleyelim. Malumunuz e, Doğu Türkistan'da son e, birkaç aydır, e, seksen beş gündür karantina söz konusu. Sözde karantina. Burada Çin e, rejimi salgını bahane ederek bir takım e, uygulamalar geliştirdi. İşte toplama kamplarına entegre yeni inşa edilmekte olan uçsuz bucaksız hani e, büyük devasa alanlara kurulmuş olan yeni e, izolasyon merkezleri de e, bayağı bir e, gündem oldu. Sosyal medyada dikkat çekti. E, bir de bu gibi e, bir hani sıradan bir içecek kutusu gibi duran bu nesnenin içerisine e, işte şırıngayla bir şeye en, enjekte ediliyor. Bir oksijen, bir madde e, ağızdan e, çekilen bir madde e, alınıyor. İşte tanıtım filmlerinin e, de yer aldığı görüntüler yirmi dört, e, yirmi üç yirmi dört Kasım aralığı e, tarihlerinde e, sosyal medyaya yansıdı. Bu e, bu aşı de, diyorlar buna, ağızdan enjekte edilen. Bu aşı nasıl testten geç, testte test edildi mi daha önce? Onaylandı mı? Dünya Sağlık Örgütü tarafından bu e, aşı bilgi verildi mi Dünya Sağlık Örgütü'ne? Çin üyeye hani. E, uluslararası organizasyonların Doğu Türkistan'da neler olduğunu e, gerçekten e, incelemesi lazım. Şu an acil Doğu Türkistan'da Çin bir şeyler yapıyor Uygur Türkleri üzerinde. Çin'in iç bölgelerinde mesela bu e, yeni bu aşı denilen bu ağızdan alınan e, bu şey e, hiçbir şekilde Çin'de de, e, uygulanmamış. Doğu Türkistan'da deneniyor sadece şu an. iki üç gün önce Hoten'de, diğer bölgelerde başlamış. Bu bilgileri sizlere aktarmak istedik. Yine e, yeni bilgiler elimize ulaştıkça sizlere e, tekrar aktarmaya e, devam edeceğiz. Hoşça kalın.